Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Web 3 coinlerini inceleyeceğiz. Öncelikle Web 3 coin nedir ona bir bakalım. Haydi. Arkadaşlar, Facebook'un Metaverse konusundaki büyük hamlesi ve ismini Meta olarak değiştirmesi sonrasında Metaverse coinleri adeta uçuşa geçmişlerdi. Metaverse, internetin ve hatta dünyanın geleceği şekillendirmek kavramlardan biri. Web 3'te öyle. Web 3'e gelen sürecin ayakları elbette Web 1, Web 2'dir. Web 1 döneminde yalnızca belirli web siteleri bulunurken kullanıcılar sadece verilen bilgiyi alan kişi konumundaydılar. Tek yönlü bir bilgi akışı vardı, statik web siteleri bulunmaktaydı. Web 2'ye geldiğinde ise kullanıcılar artık içerik üretimine başladılar ve karşılıklı bir bilgi akışı mevcut oldu. Statik internet sitelerinin yerine YouTube, Twitter ve Wikipedia gibi düzenli güncellenen içerikleri olan internet siteleri aldı. Web 3 ise içeriklerin yalnızca insanlar tarafından anlaşılması izin veren Web 2'nin aksine artık makinenin ya da bilgisayarların anlayabildiği, yorumlayabildiği bir sisteme karşılık geliyor. World Wide Web'in mucidi Tim Berners-Lee göre anlamsal web olarak da ifade edebilecek Web 3'te. Bilgisayarlar web üzerinden bütün verileri, içerikleri, linkleri, insanlarla bilgisayar arasında bütün işlemleri analiz etmeye muktedir olacaklar. Özetle Web 3'ü kişileştirmek web teknolojisidir. Kimileri Web 3'ü yapay zekalı web olarak tanımlamaktadır. Facebook'un yarattığı Metaverse furyasıyla bu alana odaklı kripto para projeleri son günlerde ciddi fiyat artışları yaşadı. Öyle ki bazıları birkaç günde 10 kat değerlendi. Bununla birlikte Metaverse coinleri için bu yükseliş döneminde sonra önemli de bir düşüş geldi. Metaverse'nin ardından yeni trend Web 3 oldu. Piyasa değerine göre en büyük Web 3 coinleri sıralanırsa şöyle bir tablo oluşuyor. Chainlink, blok zinciri teknolojisinin en büyük eksiklerinden bir tanesi dış veri external data ulaşımın kısıtlı olmasıdır. Bu sorunu çözmek amacıyla geliştirilen akıllı sözleşmeler de kimi zaman yetersiz kalabilmektedir. Chainlink, blok zincirinde dış veri problemini çözmeyi amaçlayan bir Oracle projesidir. Şimdiki fiyatı 27.80 dolar civarında. BitTorrent, popüler bir eşler arası peer-to-peer dosya paylaşım ve torrent platformudur. 2001 yılında ortaya çıkan platform, 2018'de blok zincirli platform Tron tarafından satın alındı. Satın alımdan bu yana BTT adında bir token çıkarıldı ve bu token Tron blok zincirinde piyasaya sürdürüldü. BitTorrent kendisini dünyanın en büyük merkeziyetsiz peer-to-peer iletişim protokolü olarak tanımlanıyor. Şimdiki fiyatı 0.003 dolar. Theta Network. Theta video yayıncılığı için özel olarak oluşturulmuş blok zinciri tabanlı bir ağ. 2019 yılında Mart ayında faaliyetlere geçen Theta ağı, kullanıcıların band genişliğini ve bilgi işlem kaynaklarını eşler arası P2P olarak paylaştığı merkezi olmayan bir ağ şeklinde çalışır. Google, Binance, Samsung ve Sony gibi devler Theta ağında doğrulayıcı olarak yer alıyor. Şimdiki fiyatı 6.83 dolar. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, görüşürüz.